Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine yeni tasarladığım bir patiğimi sizlerle paylaşacağım. Dikişsiz bir patiğimiz oldu yine arkadaşlar. otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre bu patiğim yine. Şimdi geçelim yapımına. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorumda yaparsanız çok sevinirim. Bu patiğimi yapmak için gördüğünüz gibi iki rengim var arkadaşlar. Benim iplerim biraz kalın. Ben bunu sündürdüm yine. iki buçuk üç numarada şişim var. Şöyle ben şişime kırk ilmek attım. elli dört ilmekten başlıyoruz patiğimizi. on dört ilmek daha atıyorum. on dört daha ilmek attım arkadaşlar. Şimdi elli dört ilmek oldu şişimde. elli dört ilmeği dört sıra haroşa öreceğiz. dört sıradan sonra artırmaya ve modele geçeceğiz. Böyle arkadaşlar, bu şimdi birinci sırası olmuş oluyor. Bunu dört sıra örelim. Düzünde de tersinde de ters örgü yaparak dört sıra haroşa yapalım. dört sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. beşinci sırada modeli başlıyoruz. yirmi üç ilmek ördüm. Burada hemen artırmaya geçiyorum. Bir artırdım, bir ters ilmek ördüm. üç tane düz örüyorum. Arada bir ters örüyorum. üç düz ilmek daha örüyorum. Bir ters ilmek örüp bir artırma yapıyorum. Geri kalan ilmeklerimi sonuna kadar ters örgü yapıyorum. Tersinden de yine ters olarak bir şiş örüp geliyorum. Modellere kadar ters örgü yapıyorum. Bu şişimi tamamlayıp bir sırada tersinden geldim arkadaşlar. Tersinde üç tane düz ilmeğimiz var. Modelin kenarındaki ve ortasındaki üç ilmeği tersinde düz olarak örüyoruz. Şimdi yine modeldeyim. Modelden bir önceki ilmek ilmeği örmeden bir artırma yapıyorum. Kenarındaki ters örgüyü yapıp Modele geçiyorum. İpimi şişimin arkasına aldım. Burada üç tane düz ilmeğimiz var. İlk baştaki ilmeği iki ilmeğin üstünden atlatıp bir düz örüyorum, bir artırıp bir düz daha örüyorum. Tekrar aradaki ters ilmeği örüyorum. Öbür e, modelime geçtim. İlk baştaki düz ilmeği alıp iki ilmeğin üstünden atlatıp bir düz örüyorum, bir artırıp bir düz daha örüyorum. Kenardaki düz giden ilmeği örüyorum. Tersinde bu düz gidiyor. Bir artırma yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar ters örgü yapıyorum. Tersinde de üç ilmeği düz örüp gerisini ters örüp geliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine artırma yerine geldim. Modelden önce bir ters ilmek var. Onun kenarında artırmalar yapıyoruz. Bir önceki düz e, şişimizin düz tarafındayken modelimizi modeli yapmıştık. Tersinden bir sıra gittik. Şimdi düzünden bir sıra daha gidiyoruz. Düzünde artırmalar yapıyoruz. Modelimi düz olarak ördüm. Arada bir ilmek ters ördüm. Şimdi modelimden sonra bir ilmek daha ters örüp bir artırma yapıyorum. Bu şişimi de sıra sonuna kadar ters örgü ör-, örüyorum. Sonra tersinden yine ters örgü yapıyorum. Sadece üç ilmeğimi düz örüyorum burada. Bunları düz örüp gerisini ters olarak örüp gelelim. Modelime geldim. Yine bir artırma yapıyorum. Bir ters örgü örüp modelime geçiyorum. İpimi şişin arkasına aldım. üç düz ilmeğin ilkini alıp ikisini üzerinden atlattım. Düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Tekrar bir ters ördüm. Aynı şekilde üçüncü ilmeği alıp iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıp bir düz daha örüyorum. Tekrar bir ters ilmek örüp bir artırıyorum. Modelimizin arasında üç şiş örüyoruz arkadaşlar. Dördüncü şişte modeli yapıyoruz. Bir düzünden örüyoruz, iki de tersinden örüyoruz. Dördüncü düz şişimizde modelimizi yapıyoruz.
Şimdi şöyle sayayım. iki, dört, altı, sekiz oluyor. dokuzuncu sıradan itibaren tersinde de artırma yapıyorum arkadaşlar. Şurada ayağımız enlileştiği için burada da artırırsak daha güzel oluyor. Ayağımızı sıkmıyor patiğimiz. Şimdi ben yine bu şişimi ters olarak sonuna kadar örüp bir sırada tersinden örüp bir sıra düzünden bir sıra tersinden örüp geliyorum. Dördüncü sırada modeli yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu sıradayım arkadaşlar. Patiğimin iç tarafında tersindeyim. dokuzuncu sırada tersinde de artırma yapıyorum. Düz ilmeğin kenarında bir artırma yaptım. Bir artırma da burada yapıyorum. Düzünde hep artırıyoruz arkadaşlar. Tersinde dokuzuncu sırada başladık artırmaya. Her sırada artırmadım. Bir dahaki sırada artırmıyorum. Bir öbürkü sırada bir daha artırıyorum. Aynı şekilde iki sırada bir tersinde artırma yaptım. Düzünde hep artırıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Patiğimin düzündeyim. Artırdığım ilmeği ördüm. Bir ilmek daha artırıyorum. Tersinde düz olan ilmeği ördüm. Şimdi tekrar modeli yapıyorum. Üçüncü ilmeği alıp iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz ilmek örüp bir artırıyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. Bir artırıyorum. Modelim ve patiğim böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir dahaki sırada tersinde artırmıyorum. Bir öbürkü sırada artırıyorum. İki sırada bir tersinde artıralım. Düzünde hep artıralım. Bunu da böyle bir, iki, üç, dört, beş model olana kadar yapalım. beş modelden sonra iki şiş yine örüp üçüncüde siyaha geçiyoruz. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. beş tane model yaptım. Şimdi tersindeyim. Patiğimi, siyahımı bağladım. Siyahla devam edeceğim. Patiğimde seksen dört ilmek oldu arkadaşlar. Siyahı bir sıra gittikten sonra ikinci sırada artırma yapacağım. doksan yedi ilmeğe çıkaracağım patiğimi, ilmek sayısını.
Bunu böyle sıra sonuna kadar bir sıra ters örgü yapıyorum bütün ilmeklerimi. Bir sıra tersinden bütün ilmekleri ters örgü yaptım siyahla. Şimdi düzündeyim. Yine ters örgüyle devam ediyoruz artık. Bundan sonra hep ters örgü yapıyoruz. Ama bu şişinde on üç tane artırma yapacağım. doksan yediye çıkaracağım ilmek sayımı. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Artık bundan sonrasını saymıyorum. üç dört örüp artırıyorum. üç dört örüp artırıyorum arkadaşlar. Bu şişimi de böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. on üç ilmek artırarak siyah sıramı da tamamladım. Şimdi bir sırada kremden öreceğim arkadaşlar. Bir düzünden bir tersinden ters örgü yapacağım. Sonra iki sıra daha siyahtan örüp taban yapımına geçeceğim. Bütün ilmekleri bir sıra kremden, iki sırada siyahtan örelim. İki sıramı da tamamladım arkadaşlar. Krem rengiden sonra iki sıra siyah gittim. Şimdi taban yapımına geçiyorum. kırk üç tane ilmek ördüm buradan. Ortada on bir ilmek kalıyor. kırk üç ilmek de bu tarafta kalıyor. on bir ilmeği de ikisini birlikte örüp dokuza düşürüyorum. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ile kenarındakini birlikte ördüm. on bir ilmeği dokuza düşürdüm. dokuz ilmekle taban yapıyorum. Geri döndüm. Örüyorum. Öbür tarafta dokuz ilmek ona kadar dokuz ilmekle kenarındakini birlikte öreceğim. Şimdi bak şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuyla kenarındakini birlikte ördüm. Geri döndüm. Bu dokuzuncu ilmek yine kenarındakiyle ikisini birlikte ördüm. Geri döndüm.
İkisini birlikte örüp geri dönüyorum. dokuz ilmeği artık topuğa kadar götüreceğiz arkadaşlar. Buradan iki kenardan birer eksilterek sıra sonuna kadar devam örelim. Şöyle tabanımızı yapalım. Tabanı bitirdim arkadaşlar. Şimdi burada topuktan dönüyoruz. Yukarı devam edeceğiz. Son ilmeğimi aldım. Buradan ilmek çıkarıyorum. Geri dönüp çıkarttım ilmekte yine ikisini birlikte örüyorum. Bu tarafta da son ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Tekrar ilmek çıkarıyorum buradan. Çıkarttım ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şimdi krem rengiyle ilmek çıkartıyorum. Krem il, ilmekle krem rengiyle ilmeği çıkarıp ikisini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkarıp geri dönüyorum. Yine ikisini birlikte örüp ters örgü yapıyorum bütün ilmekleri. Bir ilmek de buradan çıkartıyorum. Şimdi siyahla devam ediyorum. Bir sırada siyah örüp gerisini kremle devam edeceğim. Sırada siyah gittim. Şimdi siyahı kesip buraya düğüm atıyorum. Siyahla artık işim bitti. Krem rengiyle devam ediyorum.
Şurada şimdi ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek eksilttim. dokuz ilmekle devam ediyorduk. Bir ilmek eksilttim arkadaşlar. Şimdi bunu buraya kadar devam edeceğim ama aralarda şuralarda falan bir ilmek daha eksilteceğim. altı ilmeğe düşüreceğim. Sonra biraz daha örünce beşe, biraz daha örünce dörde, en son üç ilmeğe düşürüp patiğimi bitireceğim arkadaşlar. Şöyle şurada göstereyim. Sayı yapmadım. Göz kararı bir eksilttim. Şuralarda eksiltmişim. Bir de buralarda, bir de buralarda, en son şurada üç ilmeğe düşürüp üç ilmekle patiğimizi bitiriyoruz. Bunu böyle devam örüp geliyorum. Topuğu da yaptım arkadaşlar. Son ilmeğimi buradan alıyorum. Patiğimi bitiriyorum. Patiğimiz şimdilik böyle oldu. Şimdi şu kenardaki ipini yapalım. Şimdi bir sıra bir zincir çekip bir batıyorum. Bir ikinciye şu aralara batıyorum. Bir, iki. Böyle sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. İpimi kesip siyah iple bağcık yapacağım şimdi. Şöyle uzuncana ip kestim arkadaşlar. O ipi şimdi iki katlı yapıp iğneme takıp bükeceğim. İpin ortasından şöyle göstereyim. İpin ortasından iğneye sabitledim. İpin ucundan ipi büküyorum.
Büktüğüm ipi burada bırakıp öbür ucu aynı şekilde çeviriyorum. Böyle yapıp elimde iyicene büktükten sonra birbirine bağlıyorum uçları. Bu sefer ters yöne çeviriyorum ipi. Böyle bir bağcık elde ettikten sonra buradan çıkarıyorum. Bir iplik yardımı ile patiğimin ucuna takıyorum. Buradan modelin olduğu yerden ön kısmından başlıyorum takmaya. Şu kadar bırakıp burada birer zincir çektiğim yer böyle bunu sıra sonuna kadar takıp geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Böyle oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın. Mutluluk, huzur sizinle olsun. Hoşça kalın.